Evet arkadaşlar, geldik 18. testimize. Evet, ne diyor? 655 yılında Bizans'la yapılan ilk deniz savaşı. Arkadaşlar ilk Bizans'la yapılan, daha doğrusu İslam tarihinin ilk deniz savaşının adı Zatü's Savari'dir. Doğu Roma Bizans ile yapılmıştır. Hazreti Osman dönemidir. Unutmayalım bu bilgiyi. Hangisi Hazreti Osman dönemi ile ilgilidir? İlk donanma kuruldu. Doğru ki donanmanın kuruluşunda etkili olan isim Muaviye'dir. Suriye bölgesi valisi, Şam valisi. Kur'an-ı Kerim'i çoğaltmıştır. Doğrudur. Trablusgarp ve Tunus fethedilmiştir. Doğrudur. Hepsi Hazreti Osman dönemidir. E seçeneği doğru. Verilen savaş hangisidir diyor. Hazreti Ali'nin halifeliğine karşı çıkan Şam valisi. Arkadaşlar Hazreti Ali döneminde iç savaşlar var. Bunlardan birisi Cemel Savaşı, diğeri ise Sıffin Savaşı'dır. Sıffin. Bu bilgi de bu şekilde kalsın aklınızda. Hazreti Ayşe ile yapılmıştır. Muaviye ile yapılmıştır. Ne dedi burada? Bilgi sorusu, direkt savaş soruyor. Şam valisi Muaviye ile Hazreti Ali arasında gerçekleşmiştir. Sıffin Savaşı doğrudur. C seçeneği. Hazreti Ali'nin bindiği devenin etrafında geçtiği için İslam tarihinde Cemel Savaşı olarak bilinen ki Hazreti Ali ile Hazreti Ayşe arasındadır. Hangisi? Hazreti Ayşe yenildi, Hazreti Ali itaat etti. Doğru. Devletin merkezi Medine'den Küfe'ye taşındı. Doğru. Hazreti Ali Cemel galibiyetinden sonra devletin merkezini Küfe'ye taşımıştır. Küfe Irak topraklarında bir şehirdir arkadaşlar. Hazreti Ömer döneminde kurulan ordugah şehirlerindendi. Hazreti Ali taraftarları güçlüydü orada. O yüzden öyle yaptı. Muaviye'nin halife ilan edilmesi. Muaviye Hazreti Ali öldükten sonra halifeliğini ilan etmiştir. Gösterilemez dediğine göre B seçeneği doğrudur. Hariciler İslam devletindeki ayrılıklara son vermek iddiasıyla Hazreti Ali, Muaviye ve Amr İbnül As'ın öldürülmesine karar verdiler. Düzenlenen suikastten Muaviye Amr İbnül As kurtuldu. Hazreti Ali sabah namazında şehit edildi. İlk Müslümanlardan biri olan Hazreti Ali, Hazreti Muhammed'in damadıdır. Hazreti döneminde yaşanan gelişmelerden hangileri İslam dünyasındaki iç karışıklıklara örnek verilebilir? Arkadaşlar İslam dünyasında 4 tane iç karışıklık var bilmeniz gereken: Cemel, Sıffin, Hakem olayı ve Kerbela. Kerbela olayı Muaviye'nin oğlu Yezid'in Hazreti Hüseyin'i ve taraftarlarını öldürdüğü olaydır. Bu Hazreti Ali'nin ölümünden sonradır ama Cemel, Sıffin ve Hakem olayı Hazreti Ali döneminde yaşanan iç kargaşalıklardır. Yani E seçeneği doğru. Dört halife dönemindeki seçimle iş başına gelme uygulamasına son verilerek halifeliğin babadan oğula geçtiği saltanat şekline dönüşmesine neden olan olay nedir? Olay şudur arkadaşlar. Emevi halifesi, aynı zamanda Emevi devletin kurucusu olan Muaviye ölmeden önce oğlu Yezid'i veliaht ilan ediyor. Veliaht. Ve böylelikle hilafet saltanata dönüşüyor. Böyle bir cümleyi bulmamız lazım. C seçeneği doğrudur.
Aşağıdakilerden hangisi Muaviye dönemi gelişmelerden biri değildir? İstanbul iki kez kuşatılır, doğru ki İstanbul kuşatması ilk defa Emeviler döneminde Emeviler tarafından Muaviye döneminde yapılır. Muaviye Emevi devletinin kurucusu. Avrupa'daki İslam ilerleyişi son bulmuştur. Yanlış. Avrupa'daki İslam ilerleyişinin son bulması 732 Puvatya Savaşı ile olacaktır. Çok sonra o. Hazreti Ali döneminde duran fetihler yeniden canlanmıştır. Doğrudur. İç güvenliği sağlamak için muhafız birlikler oluşturulmuştur. Doğrudur. Şam İslam Devleti'nin merkezi olmuştur. Doğrudur. B seçeneği yanlış. Yukarıda verilenlerden hangileri Emevi halifesi Abdülmelik dönemine ait gelişmelerden biri değildir? İslam parası basıldı, doğru. Arapça resmi dil oldu, doğru. Resmi yazışmalarda Arap alfabesinin kullanılması zorunlu oldu, doğru. Fas ve Cezayir alındı, doğru. İspanya fethedildi, olmaz. Bu 1. Velid dönemidir. Yani onun oğlu döneminde olmuştur. Velid bin Abdülmelik döneminde, yani E seçeneği yanlış oldu. Kadix Savaşı ki bu 711 yılında Avrupa'da fetihleri başlatan savaştır ki bu savaş sonunda İspanya yani Endülüs fethedildi. İlerlemeye son veren savaşı soruyor. O da 732, demin ismi geçmişti arkadaşlar. Puvatya Savaşı'dır. A seçeneği doğru. Aşağıdaki verilenlerden hangisi Emevi Devleti'nin yıkılma nedenleri arasında gösterilemez? Emevilerin yıkılmasının sebebi genellikle ırkçı politikaları, mevali politikaları, yani fetihlerin durması, zevk ve sefanın başlaması gibi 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 Abbasilerin, Şiaların çalışmaları gibi cümleler kullanabiliriz. Arap olmayan Müslümanlardan cizye alınması doğru. Mevali. Devletteki önemli makamlara Emevi soyundan gelenlerin getirilmesi doğru. Irkçılık. Arap olmayan Müslümanları dışladıkları mevali politikası doğru, mevali. Adaletsiz bir yönetim vergi sistemi doğru. İslam birliğinin, İslam siyasi birliğinin bozulması Emevi'nin yıkılmasının sebeplerinden birisi değil arkadaşlar. E seçeneği yanlış oldu. Tavaifül Mülük adıyla anılan devletler tarafından oluşturulan siyasi düşünce akımı Emevi, aslında Emevi düşmanlığı gibi de görülebilir bu, tamam mı? Ve yani Emevilerin ırkçı politikalarına karşı, mevali politikalarına karşı oluşturulan harekettir. Sert bir harekettir bu arkadaşlar. Şubiye hareket olarak geçer. Yani Şubiye anlayışı fırkası doğru cevaptır. Böylelikle bu testimizi de bitirmiş olduk.